Üstüne bak. Bana bana gidiyor tuta bana gider ka. Alttan üstten üstüne tek tek. Enerji bartına bitti tek.
Damıtıyorum. İhtiyacım kadar yapıyorum.
Recep gözüküyorsun her sikin. Sikin taşıyan her şeyin ortada ya. Kameradan bir de şey yapıyor, gölgesini gösteriyor.
İyi akşamlar.
Yenge gözüktü <laughs> yazıyorlar bir de.
Yıldız tornavida var mı?
Yıldız tornavida ne arasın oğlum bende ya. Allah <laughs> Allah, yayın yapan adama yıldız tornavida soruyor. Sikeceğim ama artık ha. Bu kadar samimiyet de fazla Recep ya. <laughs>
2 dakika arkana geçeyim mi?
O ne demek lan? Kafayı yemek üzereyim şu an ya. Biraz domalır mısın? Tamam. Elinde garip garip aletlerle aşağıya geliyor.
İnsanların IQ'su düşüyor. Peki neden? İşte bugün bunu konuşacağız.
Yok, çayı evde yaptım.
Şöyle söyleyeyim.
Çayı dışarıdan almadım. Evde yaptım.
Sabah kendi bokuma 2 yumurta çakıp yedim.
Ne yemeği?
Bokuma 2 yumurta çakıp yedim.
O yabancı bir kelime mi?
Boku no pico.
Yabancı bir kelime. O ne demek? Ben demekti değil mi? Ben.
Ben niye yaşıyorum ki? Amacım ne? Niye
Bokuda kirada diyordu ya. Ben kirayım.
Sen Conta yakmışsın.
Bokuda kira.
C ile. Ceyhan'ın C'si.
Yanıma geldiniz. Oturuyorum ben. Otursanız hanımefendi.
Oturuyorum zaten. Ayakta mıyım? Ben mi başlatayım?
Tabii canım, siz başlatacaksınız.
Çek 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 çek.
Bir fırt versene.
Birlikte yanmayalım mı dedi.
Tacizci.
Bilmiyorum ki ben çok utanıyorum ya.
Oğlum yayında eve biri giriyor. Benim anahtar sende ne arıyor? Recep bir kapıya tıklat Recep. Adam anahtarımı almış, eve birini getirecek. Ben haberim
Aklı gitti.
Aa. Ya.
Gittim sana makarna yaptım geldim. Bırak Allah'ını seversen.
Kardeşim benim. Bana yemek getirmiş ha. Vallahi billahi. Ne lan bu?
Makarna. Isıtayım mı?
Lan ne soslu bu?
Orasını söyleyemem.
Coşkun Ana yemeğe etinden, suyundan, kalbinden katar.
Özel sos.
Baksana baba ya. Ne diyeceğim bu adama?
Şu kapta herkesin evinde vardı ama.
Yanak yana öpüşüyorduk Recep'le, dudak dudağa geldik.
What can I do? I just wanna
5 dakikada 5 kere gidip gelmiş. Recep bir şey indiriyor muydun? Hiç indirmedin mi?
İndirdim de bayağı oldu ya. Kapalı şu an, internet hiç kullanmıyorum.
Ne kadardır kapalı?
Yarım saat.
Yarım saat. 5 dakikada 5 kere gitti şimdi. Bit testi. Porno izliyor ya. Ya bari dur yayının bitsin ondan sonra izle.
Ne? Baba porno izliyor. İnternetin
Hüso geldi yayına. Baskın.
Ne yapıyorsun?
Ya Hüso.
Porno mu izliyorsun lan?
Ya benim bu kulaklık çok sıkıntı ya.
Al bunu vereyim.
Daşşak kebap.
Recep Daldaşak. Oğlum internet kafe bilgi şey gibi lan bu.
<laughs> Değil mi? Ben de öyle hissettim kendimi işte.
Ha vallahi 31 çekeceğim gibi hissediyorum şu an ya. Amına koyayım. Vallahi billahi.
Tuvalette yayın yapıyoruz.
Bakayım başka ne yazmışlar burada.
Allah'ını seversen bay.
Recep!
<clears throat> İyi geceler diliyorum hepinize. Aha, yayını sonlandır. <laughs>